Sevgili öğrenciler, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcisi arkadaşlarım ve bugün buraya toplanmamıza vesile olan çok saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, sözlerimin başında hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüzün güzelliklere, iyiliklere vesile olmasını diliyorum. İnşallah daha nice Öğretmenler Günü'nü hep beraber kutlarız, kutlarsınız. kırk yıldan beri ülkemizde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanıyor. Sabah arkadaşlara sordum ama dünyada var mı diye onu çözemedik. Var mı dünyada Öğretmenler Günü olarak bir tarih? Onu bilemiyorum ya da çözemedik. Demek ki araştıracağız. Var mı başkanım? beş Ekim ne var? Ha öyle var değil mi? Ha, onu demek atlamışız arkadaşlar. Ama hakikaten öğretmenimizin, öğretmenin, öğretmenin değerini anlamada, tekrar bazı şeyleri hatırlamada, yeniden bir şevk, coşku, yeniden bir gayretle işe sarılmada bana göre hakikaten Öğretmenler Günü yirmi dört Kasım çok değerli bir gün. Baktığınızda hep konuşuyoruz, söylüyoruz, bahsediyoruz. Aklımıza ne gelse, nerede bir dert görsek diyoruz.